Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve ben alışverişe gidiyorum. Her çarşamba olduğu gibi ya temizlik yapıyorum ya alışverişe gidiyorum. Şimdi de bugün böyle bir market turu yapalım istedim hep birlikte. Adonis'e gideceğiz. Adonis'in ardından da Costco'ya gideceğiz. Birçok eksiğim var. Yani dev market alışverişi olmasa da ona yakın bir alışveriş olacak aslında. O yüzden hep beraber gidelim istedim. Hem böyle biraz fiyatlara bakalım. Hem neler var neler yok göz atalım. Sizler de görmüş olursunuz. Adonis burada eskiden aslında çok küçük bir marketti. Böyle Arapların işlettiği bir marketti. Sebzeleri falan hani hep oradan bulmak çok rahat oluyordu. Önce bir yerde vardı, sonra ikinci yerini açtılar falan derken devasa bir market haline geldi. Şimdi galiba İtalyanlar mı satın aldı emin değilim ama yine de değişmedi. Yine istediğim sebzeleri, her şeyi bulabiliyorum. Konsepti aynı ama sadece daha büyük bir market haline geldi. Sizlere de tavsiye ederim. Adonis'te hani birçok markette bulamadığınız şeyleri bulma şansınız oluyor. Ardından da dediğim gibi Costco'ya gideceğim. İşte hem Adonis hem Costco alışverişi yapıp eve gelirim. Hava bugün çok güzel. 2 derece. Yağmur yağdı önceki gün. Birazcık karlar eridi ama hala var. Birazcık göstereyim. Şimdi karşı caddenin karları alınacak. O yüzden bir an önce buradan çıkmak istiyorum. Yoksa yolu kapatacak şimdi iş makinesi. Neyse, ne diyordum? Kar tabii ki de hala var ve yarın öbür gün ve diğer gün yine 5 ile 10 santim arası kar yağacak. Yani yine her taraf full olacak. Bu arada şöyle bir oje sürdüm. Tırnaklarım çok kısa. Çünkü 2-3 kere üst üste tırnak yaptırdım ve tırnaklarım çok zayıfladı. Ben o 2-3 seferin ardından illa uzun bir süre dinlendiriyorum. Dün de iyice böyle dibinden kesmişim. Bayağı kısa kesmişim. Şöyle çok tatlı bir oje aldım. Bakın şunu sürdüm. Böyle kahverengi renginde bir şey. Bunu sürdüm. Şöyle daha mı iyi göründü? Ama tırnaklarım dediğim gibi çok kısa ama olsun. Birazcık toparlansınlar. Güneş çıktı. Oh my god. Güneş açtı. Şöyle şuradan. Bakın güneş çok güzel açtı. Sabahleyin biraz karanlıktı. Gittikçe güneş açmaya başladı. Öyle yani. Şimdi artık market alışverişine gidelim. Gelelim. Ne yemek yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. Bıktım artık yemek düşünmekten bıktım yani. Ya öyle. Hadi bakalım gidelim. Güzel bir kar videosu hazırlamıştım. Gerçekten izlenmeler o kadar çok oldu ki şu an itibariyle tabii siz bu videoyu izlediğinizde eminim ki daha çok olacak. Gördüğünüz üzere bu arada da kar araçları üzerime doğru geliyorlar. Şuradan geçeyim en iyisi ben.
Bir saniye bunlar bir geçsin. Çünkü bizim sokağın karı alınacak karşı taraf, yani bizim taraf alındı da. Ne diyordum? Evet, çok güzel izlenmeler oldu. Siz izleyene kadar eminim bu sayı daha çok artacak ama bugün itibariyle video yaklaşık olarak 11.000 kişiye ulaştı izlenmesi. Çok güzel yorumlar geldi. Beğeniler çok fazla oldu. Bunun için de çok mutluyum. Demek ki güzel bir video hazırlamışım. Kendimle gurur duyuyorum. Ve bu videomdan da böyle bir beklenti içerisindeyim. İnşallah bu videoda o kadar çok izlenir. Ve birçok kişi de abone oldu kanalıma. Çok mutluyum. Çok emek harcıyoruz. Gerçekten mesela ben o videoyu çekmek için o kadar çok emek harcadım. O kadar çok yoruldum ki ve onu editlerken de tabii ki de. Yani gerçekten bu iş emek isteyen bir iş. Her işte olduğu gibi. Emeklerimin de karşılığını gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum ve bir sonraki videoyu zevkle çekmeye başlıyorum. Bugün de öyle bir hava var ki böyle sanki yaz geliyormuş gibi, birkaç hafta sonra böyle havalar çok ısınacakmış gibi görünüyor ama tabii ki de böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi her tarafta kamyonlar kar toplamaya gidiyorlar. Yarın, öbür gün ve diğer gün tekrar 5 ile 10 santim arasında kar bekleniyor. Yani yine ellerimizi kollarımızı sıvayıp kar küremeye devam. Şu an bugün günlerden de Şubat'ın 26'sı. Evet, 26'sı. Mart'ı da çıkarınca inşallah artık birazcık hafif hafif kendimizi daha iyi hissetmeye başlayacağız. Şu anda güneş de gözümü deldi yani. O yüzden kamerayı <laughs> kendime çevirmiyorum. Güneş gözlüklerimi unutmuşum ve gözümü kısarak gidiyorum yani. Alışverişe gitmenin en büyük kuralı, alışverişe aç gitmeyeceksiniz. Kahvaltı yapmadan çıktım. O yüzden alışverişten önce ufak bir işim vardı. Oraya uğradım. Hemen yan tarafında da zaten Tim Hortons vardı. Oradan şöyle çok güzel bir yumurta ve sosis olan güzel küçük bir sandviç aldım. Tim Hortons deniyor buna.
Çok doyurucu oluyor. Böyle kahvaltı ekmeği, farklı bir ekmeği var bunun. Bakın şöyle. Değişik bir ekmeği var. İsterseniz de muffin hallerinin içine de koydurabiliyorsunuz. Şimdi Adonis'e geldim. Bakın. Adonis. Burada park ettim. Önce karnımı doyurup öyle gireceğim. Yoksa açken giderseniz almayacağınız şeyleri bile alıyorsunuz yani. Uzmanlar hep alışverişe tok gidin diyorlar. Bunu mutlaka siz de duymuşsunuzdur. Öyle. Ben de şimdi kahvaltımı yapıp öyle gireceğim. Oo, kahve çok sıcak. Kahvem ben gelene kadar bir tık soğur, daha rahat içerim. En azından şunu yiyip öyle gireyim. Çok güzel bu. Bir paket çileğin fiyatını söylüyorum. 2.77'ymiş. 2 dolar 77 sent. Evet, iki paket alayım. Bu yaban mersini 3.99. Şöyle. Kaç gram yazmıyor. 550 mililitre. Evet, maydanoz alacağım. Maydanozların tanesi 99 sent. Ben genelde 3-4 tane alıyorum böyle. Tupper'lara koyuyorum. Hiçbir şey olmuyor. 4 tane alayım ben. Bu da kıvırcık maydanoz. Bu da 99 centmiş tanesi. Aynı yani. Havuç alacağım. Şöyle bir paketi 3 dolar. Biraz irilerinden almak istiyorum da.
Neyse şöyle, ay bir türlü beğenemedim havuç. Şöyle bir pakette havuç alıyorum. Küçük renkli biberler var. Şöyle bir paket 3 dolar. Tatlılarmış aslında. Alayım ya bir paket. Şu biberler çok acı. Kilosu da 13 dolar. Şu yeşil biberler 13 dolar. Oha. Çok pahalı. Ben biraz şunlardan alacağım. Acı değil bunlar çünkü. Bu da kilosu 13 dolarmış aynı şekilde. Bu kırmızı biberler de kilosu 8.80'miş. Birkaç tane de bundan alacağım. Bakın kuşkonmazlar var burada. 6 dolarmış şöyle bir deste. Nane var. Nanenin fiyatı 99 kuruş. Aa, şu pahalıymış. Dereotu 3 dolar. Bir demeti 3 dolar. Evde olduğu için almıyorum. Ispanakların şöyle bir destesi 3 dolar. Küçücük bir şey yani. Ispanak zaten küçülüyor. Soğan var evde. Soğan, yeşil soğan 1.67 tanesi. Bakın burada daha taze havuçlar var böyle. 3 dolarmış şöyle. Şu otu biliyor musunuz? Rapini. Bu da böyle brokoli ailesinden gelen bir ot. Rapini ismi. Bilmiyorsanız alın, salatanıza koyun. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Pırasalar şöyle 7 dolar. Kaç tane var? 4 tane. 4 tane 7 dolar. Pancarlar şu şekilde 3 tane örneğin 6 dolar. 5 dolar. Burada da böyle koparılmış, dalları koparılmış olanlar var. Kilosu 4.39'muş. Ben bunlardan alacağım. 3 tane alıyorum pancar. Eğer turp seviyorsanız bakın burada Türkiye'deki turplara en yakın turplar şunlar arkadaşlar. Işık vuruyor. Şöyle göstereyim. Kilosu 4.39. Gerçekten güzel ama. Bunlar da bizim bilmediğimiz bazı şeyler. Yuka mesela bu.
Aloe 3 dolarmış. Şöyle kocaman bir şey. Şöyle bir şeyler var. Yani bunları yemediğimiz için bilmiyoruz. Kerevizin yeşil kısmı. Biz burada bunu çok tüketiyoruz. Böyle doğrayıp tuzla limonla da yeniyor. Çok güzel bir şey. 3 dolar tanesi. Spagetti sosunda da çok güzel oluyor bu arada. Karpuz çekirdekleri aldım. Çok seviyoruz. Şunlar da çok güzel oluyor. Mantar alayım. Paket mantar alayım. Aa, iki tanesi 5 dolarmış. İki tane alayım. Bir. Bakın böyle kokulu domatesler dalı şeyinde daha üzerinde. Kilosu 6.59. Nasıl güzel kokuyor anlatamam size. Bu da normal domates 6.59. Evet, kara lahananın tanesi de 4.39'muş. Pardon, kilosu 4.39 kara lahana. Bu normal lahana da kilosu 3.73. Bu arada şöyle bir 100 gram kadar bir pastırma aldım. 5.39 ve labne peyniri aldım. 970 gram 15.40. Güzel oluyor. Adonis'in labnesi yani çok güzel oluyor. Yani daha doğrusu süzme yoğurt. Evet, kabağın kilosu 3.73. Kabak var evde. Kabak da almıyorum. Mandalinler İspanya'dan geliyor bu arada. Kilosu 6.59. Çok güzel oluyorlar. Bundan alacağım. Üzümlerin de kilosu 8.80. Beyaz da aynı şey, yeşil, sarı üzüm de aynı şekilde. Yeşil üzüm, sarı üzüm renkleri. Bakın ayva iki tanesi 5 dolar. Türkiye'den gelmiş. Elmalarda şu en çok sevdiğimiz Cortland 5.49 kilosu. McIntosh'lar poşetle satılıyor. Poşeti 7 dolar. Bu da farklı bir elma. Bunların da kilosu 6.59, daha büyük. Bir sürü elma çeşidi var bakın. Genel olarak 5 ile 6 dolar arasında fiyatlar. Kilosu. Adonis alışverişim bitti. Kahvem bakayım çok mu soğudu? Tam içilecek kıvama gelmiş. İşte meyve sebze aldım, gördünüz. Toplamda 196 dolar tuttu. Şimdi artık Costco'ya gidiyorum. Bakalım orada ne kadar tutacak.
Costco'ya geldim şimdi. Park etmek için bekliyorum. Bakın Tesla'nın <laughs> kamerası o kadar güzel ki insanlara da gösteriyor. Arkamda bir adam var. Şurada bir adam var. Şurada. Evet, parkımızı da bulduk. Burada da şimdi kahvemi bitireyim, yoksa buz gibi olacak. Fiyatları az çok gördünüz Adonis'te. Sizce Türkiye'deki fiyatlar mı pahalı, buradaki fiyatlar mı pahalı ya da nasıl? Lütfen yorumlara yazın. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü yazın en son bu yaz gittiğimde gerçekten fiyatlar korkunçtu. Çok pahalıydı. Ama sebze konusunda emin değilim. O yüzden çok merak ediyorum. Yazarsanız çok sevinirim. Böyle işte meyve, sebze, yeşillikler falan. Domates özellikle. Oradaki fiyatlar nasıl? Bana yazın lütfen. Bu arada bugün resmen yaz havası ya. Bakın ben de şu ince montumla geldim yani o derece. Kafamda tük yok, hiçbir şey yok. O kadar güzel ki hava, anlatamam. Şu anda 3 derece oldu. Bizim için harika şeyler yani, dereceler bunlar. 3'ler, 5'ler, 7'ler falan. Çok güzel. Çok böyle mutlu oldum yani bugün dışarıda olmaktan gerçekten keyif alıyorum. Bu arada çok soranlar olmuş. Instagram'dan falan da yazıyorsunuz. Bu sene izin konusunda daha emin değilim arkadaşlar. Çünkü bazı planlarımız var aslında. Hem çocuklarla hem Güven'le. İşte birbirimize uyduramıyoruz. Herkes bir ayrı telden çalıyor yani. Onun için normalde ben şu an bakın Şubat'ın sonuna geldik. Ben şimdiye çoktan artık Türkiye biletimi almıştım. Hazırdı yani. Ama bu kararsızlıktan dolayı henüz hiçbir şey alamadık. Karar veremedik çünkü bakmadık bile. Yani yazın gidemezsem en kötü ihtimal Eylül'de gitmeyi düşünüyorum. Bu sene aslında benim planım o şekilde. Çünkü Eylül'de gidip birazcık böyle deniz tatili değil de böyle doğuya doğru bir doğu turu yapmayı çok istiyorum Güven'le birlikte. Planım o yönde. İşte onda Eylül ayında çok güzel olur. Yazın zaten imkansız bir yeri gezmek yani. Bence Eylül çok güzel bir ay gezmek için. Bakalım çocuklar da işte yazın gidelim falan filan diyorlar. Böyle bir sürü karışık şey yani. O yüzden belli değil. Ama yüksek ihtimalle sanki yazı burada geçireceğiz ve Eylül'de gidecekmişiz gibi görünüyor. Uzun zamandır yazı da burada geçirmedim. Her yaz çünkü Türkiye'ye gidiyorum. Buranın da yazını özledim aslında. Öyle yani izin konusunda da böyle bir açıklama yaptım. Ne kadar gerekli bir açıklamaydı bilmiyorum ama soranlar olmuştu. Ben de söylemek istedim. Şunların tatlılığına bakın. Evet, şimdi iki tane Arda'nın yastıkları biraz yıpranmıştı. Şu Calvin Klein markasından iki tane yastık alıyorum. 24 dolar iki tanesi.
Gayet güzel. Somon alacağım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Kilosu 34.99'muş. Şöyle bir paket alıyorum. 880 gram 30 dolar. Burada birçok şey aldım da size daha gösteremedim. Evde gösteririm. Kıymanın kilosu da 11.99. Costco'nun bu hurmaları çok güzel oluyor. Hurma alacağım. Şöyle 12 dolar. Yani en güzel hurma bu diyebilirim. Haricinde ananas alayım. Bizim kız ananasçı. Şunu alıyorum. Ne kadarmış? Ananas 5 dolar. Adonis'te de 5 dolardı. Muz aslında evde var ama yeşillerinden alabilirim. Muzun kilosu 1.46 sent. En ucuz meyve muz diyebilirim bu ülkede. Soğan alacağım. Şöyle büyük soğan alayım. Şu aşağıya koyabilirsem. Soğanın kilosu da 1.54 sent. Tereyağları 5.69, 454 gram. İki tane alıyorum. Meyvelerin olduğu dolaba bir gireceğim. Ispanak alacağım burada. Şu üzümlerden alacağım. Kilosu 4 dolar. Aynen şu ıspanaklardan alıyorum. Ama bugün ıspanaklar hiç güzel görünmüyor nedense. Şöyle bir poşet 5 dolar. Arkadaşlar eve geldim şimdi. Bütün eşyaları Arda sağ olsun buraya taşıdı. Şimdi biliyorsunuz garajda da buzdolabım var. Şöyle. Hemen acil kullanmayacağım şeyleri ya da fazlalık şeyleri buraya koyuyorum. O yüzden buraya çıkarttırdım. Çünkü şimdi bunların hepsini mutfağa götürüp orada çekim yapıp tekrar buraya getirmek istemedim. Zor oluyor. Gerçekten yoruldum zaten. Dedim burada göstereyim artık. Bugünlük affedin beni çünkü yorucu oluyor. Biraz da şurayı açayım. Işık gelsin aslında. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Evet, şöyle bir açı ayarlayabildim kameraya. Bunun için de kapıyı açmak zorunda kaldım ışık vursun diye. Çünkü garaj karanlık kalıyor. Hızlı hızlı gösterip geçeceğim. Muz aldım. Organik muzlardan aldım.
Üzüm. Şöyle bir kutu üzüm. Süt aldım 2 tane şöyle %2'lik sütlerden. 2 tane de kahve kreması aldım. Şimdi bunları hemen çıkardığım için dolaba yerleştiriyorum. Diğeri de şurada. Şöyle somon aldım. Zaten gösterdim galiba bunu. Şöyle büyük paket kıyma aldım. Buna 36 dolar verdim. Ne kadar bu? 3 kilo. 3 kilo 36 dolar verdim. Bunu böyle ayırıp ayırıp paketleyeceğim. Süt aldım. Yoğurt yapmak için. Yoğurdum bitti. Her zamanki gibi dayanmıyor yoğurt bize. Bir koli yumurta aldım. Yumurta acayip tüketiliyor bizde. Şöyle kalem piller bitmişti. Onlardan aldım. Kalem pil aldım. Bu da 5 dolar indirimdeydi. 23 dolardı bu kadar pil. Ananas aldım. Ananas aldım. Göstereyim. Bir paket ıspanak almıştım. Şu ekmekler çok güzel bir paket. Bu ekmeklerden aldım. Bu ne kadar? 6.79. Eldiven aldım. Mutfakta çok kullanıyorum. Temizlikte de kullanıyorum şu ikili paketlerden. 12 dolar falan bu iki paket. Gayet fiyatı iyi yani. İçinde kaç tane var? Evet, içlerinde 100'er tane var. 200 tane. Fiyatı bence gayet iyi. Şu Kellogg's'u aldım. Bunu Güven Bey çok yiyor ve çok <laughs> seviyor. Acil işe giderken kahvaltı yapmadığı için bunu atıştırıp gidiyor. Şöyle Ares'e atıştırmalık tatlı patates aldım. Hurma. 2 adet tereyağı. Şöyle üçlü tuz. Havlu peçete. Bu Bounty'lerden hiç şaşmam. En güzel havlu peçeteler bunlar. Hatta size göstereyim. Her biri böyle ayrıca kendine has özel poşetiyle geliyor yani. Şu şekilde.
Soğan almıştım. Şöyle büyük yine tuvalet kağıdı. Yastık göstermiştim 2 tane. Başka Costco'dan buraya koyduğum ekstra bir şey var mı önceden bakıyorum. Yok. Evet. Fişini buldum da. Bunlara ne kadar verdim? Toplamda 376 dolar tuttu arkadaşlar. Kızlar, alışverişimi yerleştirdikten sonra geldim. Yemek hazırladım. Ne yaptım? En basit olan bir yemeği yaptım. Yani ne yapayım? Biraz et çıkardım. Tavuk eti vardı, böyle doğramıştım önceden. Onları güzel bir et sote yaptım. Bol böyle biberli, soğanlı, mantarlı falan, domates soslu. Tavuk sote yaptım. Pirinç pilavı yaptım. Ardından da havuç tarator yaptım. Ben çok seviyorum. Yoğurt yiyecektik yanına. Dedim hadi havuç tarator yapayım, onu yiyelim. İşte onları yedik. Güven'in maçı vardı. Maça gitti. Ben de şu koltukta birazcık böyle uzanayım dedim. Böyle bir uyumuşum. Uykuda kalmışım. Şimdi uyandım. Üşümüşüm. Üstüme şunu geçirdim. Biraz işte şey yaptım. Videoyu editledim ama kapanış yokmuş. Onu fark ettim. Kapanış için açtım. Dedim videoyu kapatayım artık. Ondan sonra editi bitireceğim ve yarın yayını açacağım videoyu. Gördünüz, güncel market fiyatlarını gördünüz arkadaşlar. Böyle size pahalı gelen şeyler varsa ya da Türkiye'ye göre daha uygun gelen işte bazı ürünler varsa lütfen yorumlarda bana yazın. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Et fiyatları da olabilir, kıyma falan. Çünkü et aslında et burada eskiden, yani bu son 3-4 sene kadar çok ucuzdu. Gerçekten et çok ucuzdu. Ama şimdi burada da çok korkunç pahalandı yani. Her şeyde olduğu gibi et de pahalandı. Bilmiyorum, şu an Türkiye'de eminim tabii ki de çok daha pahalıdır. Öyle zaten ben et seven bir insan değilim. <laughs> Benim için sebze olsun, böyle sebze yemekleri olsun, mezeler olsun, salata. Ben öyle şeyleri daha çok seviyorum. Kısır, çiğ köfte. Yani bunlar benim akşam yemeğim olabilir gerçekten. Et seven bir insan değilim. Hatta bugün tavuk soteyi bile yemedim. 2 parça tavuk aldım. Küçük böyle. Sosunu bol koydum. Pilavla tarator yedim.
Öyle, bu arada çocuklar da bir hafta şeydeler, işte tatildeler, söyledim mi bilmiyorum. Şimdi birazdan Güven geldiğinde güzel ailece vakit geçireceğiz. Okey oynayalım dedik. Bazen biz böyle çocukların boş vakitlerinde okey oynuyoruz. Okey oynayacağız. Biraz eğlenelim. Ardından da artık yatarız. Öyle. Yani bugün de günümüzü böyle geçirmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Videomu yayına koyduğum anda izlemek istiyorsanız zili açmayı unutmuyorsunuz. Hemen size bildirim geliyor. Yani bildirimlerinizi de açın arkadaşlar. Artık videomu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.